Merhaba arkadaşlar.
Merhaba.
Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynuyoruz.
Güzel bir karakter seçelim.
Şimdi Brawl Stars'ta yeni güncelleme geldiği için waffle'lar var. Şimdi biz 409 tane topladık ama bizim hedefimiz 440 tane toplamak ve çıkan kostümlere bakarak istediğimiz bu kostümlerden birisini çıkarmamız lazım. Şimdi hemen sizinle beraber oyuna geçmeyi başaralım mı? Başlayalım.
Evet.
Şimdi ilk önce bir karakterimizi seçelim.
Yok. Hadi.
Doldurmuşlar şunları. Hemen bunları toplayalım. Evet, gördüğünüz gibi. Şimdi şeyi seçerek ya da şeyden farklı. Chester çıktı arkadaşlar dün bize. Chester'ı oynayalım.
Spoiler alert!
Gördüğünüz gibi Chester çok iyi bir karakter olduğu belli oluyor. Tek hesaplaşma mı knockout mı arkadaşlar?
Bence knockout oynayalım.
Bence knockout oynayalım arkadaşlar. Hemen girelim. Chester'la oyuna başladık. Gördüğünüz gibi karşıda azıcık da olsa bot olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar.
Şöyle.
Let's run around and
Ama orada
Hemen oynayalım.
do random things!
Squeak var.
Go team!
Evet arkadaşlar, iki kişi eledik. İkinci kişi, üçüncü kişiyle beraber herkesi elemeyi başardık.
Ripperoni.
Şöyle Squeak'i öldürelim arkadaşlar.
Oh, you're so big.
Squeak beni öldürmeye çalışıyor ama olmaz. Böyle bir emojimizi de atalım. Ve Squeak kaybettiği için biz de kazanmış bulunmaktayız arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Artı 8. Bu iyi bir başlangıç arkadaşlar.
Tamam.
Tekrar oynamak istiyorlar. Biz de oynayalım arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi aynı takım arkadaşlarıyla farklı kişilerle maç yapacağız yine. Gördüğünüz gibi başlayalım.
All aboard the pain train!
Başlangıçta bir emoji de atalım.
Teamwork for the win! Yeah, you go first.
İlk atışı ben yapacağım. Şöyle ilk kişi Squeak beni öldürmeye çalışıyor ama öldüremeyecek. Leon geliyor. Leon'u öldürür mü? Buna siz karar vereceksiniz. Squeak'e gidelim arkadaşlar.
Oh, you're so big.
Beni öldürmeye çalışıyorlar ama öldüremezler.
Strong.
Oo, çok büyük bir hasar yedim arkadaşlar. Squeak beni çok hasara sokmaya çalışıyor. Ama ben yenebilirim arkadaşlar. Benim için sıkıntı yok. Şöyle Squeak'i öldürelim.
Ripperoni.
Artı 1400'de Leon'u öldürmeye başardım. Derken ve Leon öldü. Şöyle bir emoji atalım. Başladım. Şöyle ikili atışımızı başlayalım. Bu arada Chester'ın bu özelliği çok iyi. İlk 1, sonra 2, sonra 3, sonra 4, 5'li atışlar falan sergileyebiliyor.
You all make me look good. I love that.
Chester için bu süper bir şey. Ve ben öldüm.
Carry on his own legacy.
Gördüğünüz gibi takım arkadaşlarım bunu halledecek gibi gözüküyor. Sadece Spike kaldı. Yaparsınız takım arkadaşlarım. Spike vs takım arkadaşlarım. Spike ölecek mi yoksa öldürebilecek mi? Her şey bu takım arkadaşlarına bağlı. Köşeyi sıkıştırdılar. Son atak. Ve Spike elendi. Kazandık arkadaşlar. Ve 8 artı 8 üstüne 16 tane kupa aldık.
Time for a pay rise. Hey, Andy, are you watching this?
Artı 2 de 18 oldu. Gördüğünüz gibi 19 artı kazanmış sayılırız.
Let's skedaddle. It's time for battle.
Böyle 50 tane güç puanı aldık. Arkadaşlarımıza bakalım. Arkadaşlarımızdan kim oynuyorsa onlarla beraber oynayabiliriz arkadaşlar. Şu an savaşıyor arkadaşlarımız. Davet etsem etmeyeyim bence. Takımdan ayrıl. Şimdi tek hesaplaşmaya girelim arkadaşlar. Ya da şunu doldurabiliriz. Pankekleri Chester'la devam edelim. Evet, Chester şeyi yok. Of, bu biraz zorluk çıkarttı. Ne seçsek? Colt'u seçelim arkadaşlar. Colt'la güzel olur bence.
Too pretty for pain.
Oynayalım. Evet, gördüğünüz gibi.
Too pretty for pain.
Neyi seçelim? Hasar artı 10'la bir güç küpüyle başlama, hareket hızı artı 10 olsun. Bence bunu kullanalım. Of, çok geç kaldık. Ne haber dostum? Beni öldürmesine izin veremem. Beni öldürmesine izin vermem.
Allah ya. Arkadaşlar, beraber ölmeyi başardık ama 6. oldum. Oo, çok kötü bir şey oldu. 8. olmuşum arkadaşlar. Mecbur tekrardan oynamak zorundayım. Eğer bunu yapabilirsem, gördüğünüz gibi 440 tane toplarsam 3 tane çıkartma çıkarabilirim kart. Ve bunu başarmak için bunları bitirmemiz lazım arkadaşlar. Kodla oyuna başladık.
Brawn and beauty.
Süper dolum %100 tamamdır. Bu çok iyi oldu benim için. Şuna bakayım.
Not the face!
Sana dostum. Ya of, yine aynısı oldu arkadaşlar. Neyse ki +1 almayı başardık. Kodla oynamayı bırakacağım. Çünkü kodla oynayamıyorum arkadaşlar. Mecbur Shelly ile oynayalım. Shelly ile güçlü olduğumuzu belli etmek istiyorum. Gördüğünüz gibi süremizin dolmasına az kaldı. Bunu yapmamız için Part 2'ye kadar gitmemiz lazım arkadaşlar. Part 2'yi de önümüzdeki günlerde atacağım. Hemen başlıyoruz. Aksesuar, hasar artı 20 olsun bence. Hemen başlayalım. Önceki şu küpleri alalım. Ve bir kişi elendi arkadaşlar. İkinci lootumuzu da alalım. İlk baştan iyi bence. Evet arkadaşlar, üçüncü kişi de eledik. Dakikamızın bitmesine az kaldı ama yine de başarmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Evet vs ben. Kim öldürür arkadaşlar sizce? Tahmininizi bulunun.
Bling bling.
Şu an çok bir zor durumdayım. Gelseler öldüreceğim ama öldüremiyorum arkadaşlar. Şunu alalım, şunu. Bir kişi de eledikten sonra 6 tane lootumuzla şu eve öldürmeye çalışıyorum. Ah, aksesuar boşa gitti arkadaşlar. Hesaplaşma. Şimdi evde doğru gidiyoruz arkadaşlar. Oo, çok yakındı ve öldü. Evet arkadaşlar, birinci olmayı başardık. Artı 10 kazandık.
Efsane ve az kaldı. 15 tane de artı waffle verdi. Şimdi 12 tane almaya başaracağız arkadaşlar. 15 tane waffle'ımızı aldıktan sonra 26 oluyor. 14 tane daha alırsak 440 olduktan sonra 3 tane kostüm çıkma şansı olan kartları açacağız arkadaşlar. Hemen başlayalım arkadaşlar. Süper dolma hazır, tamamdır. Bu benim için çok iyi bir şey arkadaşlar. Bir kişi beni izliyor şu an arkadaşlar. Takım arkadaşlarımızın birisi olması lazım. Şimdi Poco Loco'yu öldürsem mi, öldürmesem mi? 3 vuruşta öldürdük arkadaşlar. Şimdi onu öldürsem benim canımı da azaltır. Onun için korkudan gidemiyorum arkadaşlar. Ama şu an şuradan gitsem acaba ne olur? Of, çok pis bir şey yaptım arkadaşlar. Çok kötü. Çok kötü, çok kötü, olamaz. Özel gücüm boşa gitti. Süremizin bitmesine az kala. Şimdi gideceğiz arkadaşlar. Şöyle bir kişi daha öldürdükten sonra arkamızda bir kişi olduğunu fark ettiniz mi arkadaşlar? Söyleyin bana. Orada bir kişi daha fark ettim. Yine birisi beni izliyor. Farkındayım şunu. Ama beni bulamayacaklar. Onun için ilerliyorum. 5 tane savaşçı kalmış şu an arkadaşlar. Dayanmamız zor biraz. Şu artıyı öldürsem bir şey olur mu acaba? Ah ya. Çok kötü oldu. Çok kötü, çok kötü, çok kötü, çok kötü. Of. Neyse ki 5. oldum arkadaşlar. Ama 5. kazanamadığı için maalesef alamıyorum. Waffle almak için tek oynamam lazım. Ve 10 kişinin tamamlasından sonra oyuna tekrar başlıyorum. Ve büyük bir umutla waffle almak için yola koyuluyorum. Evet, gördüğünüz gibi biraz güçlü insanlar olabilir ama bazıları da bot olabildiğini düşünüyorum arkadaşlar. Aksesuar 21, iksir, bir güç bile başlasın. Hemen başlayalım. Ve Brock'un saldırısına uğradık. Canımın dolmasını bekliyorum. Onun gelişiyle şey yapacağım.
Kaze geliyor, Kaze geliyor, Kaze geliyor. Ve beni köşeye sıkıştırmaya çalışıyorlar ama maalesef beceremeyecekler. İki tane bütünle başladım arkadaşlar. Hemen kaçmayı başardıktan sonra Griff'le karşılaştım arkadaşlar. Öldürme umuduyla gideceğim. Ama beklemek zorundayım. Kimsecikler ortada olmadığı için bekliyorum arkadaşlar şu an. Şurada bir El Primo'yla karşılaştım.
Showtime.
Özel gücümü doldurma umuduyla onu vurmaya çalışıyorum. Özel gücüm dolduğu an ona saldıracağım. Hiper şarjımı da dolsam çok iyi olur arkadaşlar. O yüzden saldırmıyorum. Ve hiper şarjımı doldurma umuduyla taşıyorum. Kaze geldiği için Kaze öldürecek diye biliyor, korkuyor, kaçıyor arkadaşlar. Ya öldürdü beni arkadaşlar ama üçüncü oldum. Çok şanslıyım arkadaşlar. Üçüncü olduğum için bana waffle verecek ama kaç tane vereceğini bilmediğim için bekliyoruz. İnşallah bir yüksek verecek umuduyla 13 tane verdi arkadaşlar. Son 2 tane kaldı. 3 tane kaldı hatta. O tamam, tam yetti arkadaşlar. Şimdi basıyorum. Güzel şeyler çıkma umuduyla arkadaşlar hemen açtım. Tara. Tamam. Güzel şey çıksın umarım. Kostüm çıkmadı arkadaşlar. Güzel bir şey çıkacak. Hadi. Aa, çıkmadı arkadaşlar. Çok şanssızız ya. Oo, birbirinin kostümü çıktı arkadaşlar. Çok şanslıyız. Lafımı geri aldım arkadaşlar. Çok iyi. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Evet arkadaşlar, süremizin dolmasına son bir dakika kala sizinle bir sohbette bulunmak isterim derken hesabımı göstermek istiyorum. Şöyle 68 karakterlik 96 seviye olarak da göstermek isterim. Şimdi gördüğünüz gibi kaç tane? 9 tane hiper şarjım var arkadaşlar. 2 tane max. Benimle arkadaş olmak isterseniz de şöyle ID'mi gösteriyorum. Şöyle gördüğünüz gibi. Tomar 1743 ID'm bu arkadaşlar. Tomar 1743. Arkadaş istekleriniz gelirse kabul edeceğim ve sizinle dostluk savaşı yapmaya varım.
Şöyle gördüğünüz gibi arkadaşlarımın ID'sini size vermek istiyorum.
Let's do this.
Şöyle ID'si Cinderella Amber falan yazıyor arkadaşlar. Siz de bunu alırsınız artık. Gördüğünüz gibi bir tane arkadaşım daha var. Onun da şeyini göstereyim size. Şöyle aşağılarda olması lazım. Şöyle gördüğünüz gibi. ID'si şurada Dondurucu Kral 456 yazıyor arkadaşlar. Profil hesabı 30 karakterli. Şöyle gördüğünüz gibi fazla karakteri olmasa da güzel oynuyor diyebiliriz arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Süremizi açtık.